Fenerbahçeli Jorge Jesus neden başarılı olamadı? Sarı lacivertlilerin şu ana kadarki başarısızlığını 5 maddede incelemek mümkün. Yanlış transferler. Sezon başında Portekizli teknik adamın isteği doğrultusunda tam 12 transfer yapıldı. Özellikle Bruma, Henrique, Alioski, Pedro, Emre Mor ve Perez transferlerinden verim alınamadı. Thiago Çukur daha oynamadan başka takıma kiralandı. Listedeki bazı isimlerin transferi de maliyeti nedeniyle gerçekleşmedi. Bu futbolcular için 16 milyon eurodan fazla para ödendiğini, Weghorst ve Maxi Gomez gibi isimleri Jesus'un veto ettiğini hatırlatalım. Üçlü savunma ısrarı. Maçlara genelde dörtlü savunmayla çıkan Fenerbahçe yalnızca büyük maçları üçlü formasyonla oynadı. Sezonun ilk yarısındaki Beşiktaş, Trabzonspor ve Galatasaray karşılaşmalarında sadece bir puan alabildi ve gol bile atamadı. Sevilla'ya bu sistemle elendi. Son Beşiktaş derbisinde de yine üçlü savunmayla hüsrana uğradı. Forma adaletsizliği. Sezon başında iyi bir form yakalayan ve A milli takıma kadar yükselen İsmail Yüksek bir anda formayı kaybetti. Son zamanların en yetenekli futbolcusu olarak görülen Arda Güler de neredeyse forma giydiği her an katkı sağlarken fazla şans bulamadı. İki futbolcunun oynamaması taraftar ve camia tarafından çok sorgulandı. Sakatlıklar. Fenerbahçe bu sezon sakatlıklardan da çok çekti. Luan Peres ligde henüz 6 maça çıktıktan sonra sakatlandı ve hala forma giyemiyor. Lincoln 16 maç kaçırdı. Formdayken sakatlanan Batshuayi de bir süre daha oynayamayacak. Yeni transfer Oosterwolde de gelir gelmez sakatlık yaşadı. Aidiyetsizlik. Jesus popülaritesi, İskender Büyük'e benzerliği, karizması ve demeçleriyle sadece kendi taraftarından değil, farklı renklere gönül verenlerden de ilgi gördü. Fakat kendisini bir türlü buraya ait hissedemedi. Brezilya basınına verdiği bir demeçte Türkiye'ye alışamadığını ve sezon sonunda ayrılacağını söyledi. Basın toplantılarında bu konuyla ilgili gelen sorulara her defasında burada sözleşmem bir yıllık cevabını veriyor. Bu durumda Fenerbahçe'nin mevcut başarısızlığında önemli bir etken olarak öne çıkıyor.